Merhaba güzel insanlar. Bu video ile beraber çözeltilere başlıyoruz. Zorluk olarak gazlardan çok farklı bir konu değil. Hatta belki daha kolay bile olabilir. Çünkü hala çok somut bir konu. Çok büyük boyutlarda fiziksel olarak görebildiğimiz, anlayabildiğimiz, aklımıza yatan şeyleri göreceğiz ve mantık kuracağız. Oran orantı yapacağız. Ki zaten bence T Y T'de de bile olabilecek bir konu. Çünkü A Y T'ye temel oluşturduğu için var olan bir konu. Denge konusunu, hız konusunu falan düzgün yapabilmemiz için oraya temel olsun diye öğrendiğimiz bir konu. Kendi başına herhangi bir olayı yok. Kendi sorusu yine bir tane çıkabiliyor ama çözmesi oldukça kolay ki zaten göreceksiniz öğrenirken. Şimdi çözelti demek homojen karışım demek aslında. Çözelti eşittir homojen. İlk bilmemiz gereken şey bu. Peki homojen ne demek? Benim elimde iki tane madde var. Bu iki madde birbiri içinde o kadar iyi karışıyor ki ben bunları birbirinden ayırt edemiyorum bile. Tek bir maddeymiş gibi görüyorum. Mesela gidip sen suya şeker attığın zaman, onu karıştırdığın zaman gidip aa şunlar şeker tanecikleri, bunlar da su tanecikleri diyemiyorsun. İkisi sanki aynı şeymiş gibi gözüküyor. Tek parça halinde gözüküyor. Çünkü homojenler. Bir de ne vardı? Heterojen vardı. Bu da bunun tam tersi. Tam olarak karışmayan, tam olarak çözünmeyen iki farklı madde oldu veya kaç farklı maddeyse artık ayırt edebilen karışımlardı. Mesela zeytinyağı ile su. Sen al bir kaba, bir şişeye zeytinyağı ve suyu koy. İstediğin kadar çalkala. İşin sonunda yine bu ikisi ayrışacak. Zeytinyağı yukarı çıkacak, su aşağı çökecek. Ve bu ikisinin ayrımını nasıl yapıyordum? Hangi durumlarda homojen, hangi durumlarda heterojen olur? Bu da aslında bizim maddeler arası etkileşimlerde, türler arası etkileşimlerde gördüğümüz bir şeydi. Benzer benzeri çözer diyorduk. Peki bu ne demekti? Polar maddeler, polar maddelerde çözünür. Apolar maddelerde, apolar maddelerde çözünür. Bunları zaten işlediğimiz için şu an çok üzerinde durmuyorum. Eğer bilmiyorsan veya hatırlamıyorsan tekrardan geri dönüp o videoya bakabilirsin. Peki neden böyle? Neden polar maddeler apolar maddelerle karışmıyor? Şimdi ben buraya şöyle bir şekil çizecek olsam. Kırmızı noktalar polar molekülleri, mavi noktalar da apolar molekülleri temsil edecek şekilde. Böylece şeklimi çizdim. Diyelim ki elimde bir miktar polar madde var, bir miktar da apolar madde var ve bunları ben zorla bu şekilde iç içe geçirdim. Birbiriyle iyice karıştırmaya çalışıyorum. Peki bunlar neden ısrarla karışmayı reddedip tekrardan ayrışıyor? Bunun sebebi şu. Şimdi polar ne demekti? Hatırlayalım. Kutuplu. Apolar ne demekti? Şuradaki zıtlık ekinden dolayı apolar dediğimiz için bu da kutupsuz demekti. E kutuplu olması ne demek? Bunların bir tarafının artı, şu şekilde bir molekül çizsek mesela. Bir tarafının artı, Bir tarafının eksi olacak şekilde ayrışması demek. Bir taraf artı bir taraf eksi kutuplu oldu. E o zaman başka bir molekül getirdiğim zaman buraya şu şekilde. Bu molekülün artılarıyla ikinci molekülün eksileri birbirini çekecek. Yani polar maddeler birbirine bunun sayesinde çok güçlü tutunabiliyor. Ama apolar maddelerde böyle bir durum yok. O yüzden apolar maddeler birbirine o kadar güçlü tutunmuyor. Bu ne demek? Şimdi buradaki polar maddeler biri diğerini çok güçlü bir şekilde çekiyor. Bu da bunu çekiyor, bu da bunu çekiyor, bu da bunu çekiyor. Şimdi bunlar hepsi birbirini güçlü çekiyor. Ama buradaki apolar o kadar da güçlü çekemiyor. Hani kendi arkadaşlarını da çekiyor, bunları da çekiyor. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bu kırmızılar birbirine o kadar çok çekiyor ki, birbirlerine o kadar bağlılar ki birbirlerine yaklaşma istekleri çok yüksek olduğu için bütün kırmızılar iç içe geçmeye başlıyor. Bütün kırmızılar bir araya toplanmaya başlıyor. E bu durumda da ne oluyor? İkinci şekilde. Böyle bir araya geliyorlar ve mavileri dışlamış oluyorlar. Şimdi maviler kırmızıları o kadar iyi tutunamadığı için bunların arasında kalamıyor. Ama hala birbirlerine bir çekim gücü uyguladıkları için e madem kırmızılar bizi dışladı bari kendi aramızda bir arada duralım diyorlar. Böylece bunlar ayrı, bunlar ayrı bir şekilde kalmış oluyor. Siz ne kadar karıştırırsanız karıştırın bu yüzden birbirinden ayrışıyorlar. Ama mesela bu birinci durumdakiler polar ve apolar iki farklı madde olmasaydı, ikisi de polar olsaydı. Mesela birincisi su, ikincisi de amonyak olsaydı. İkisi de polar. Bunlar iç içe kalmaya devam edebilirdi. Çünkü bir suyun diğerine uyguladığı çekim kuvvetiyle bir suyun amonyağa uyguladığı çekim kuvveti aşağı yukarı aynı olurdu. O yüzden son durumda da bu şekilde kalabilirlerdi. Burada yine sözel kısımdan bilmem gereken iki bilgi daha var. Bundan sonra sayısal ve eğlenceli kısma geçebiliriz. Birincisi hidratasyon. Diğeri de solvatasyon. Bunların ikisi de çözünme demek. Aralarındaki fark çözücü madde. Burada hidradan, hidrodan direkt su demek istediğini anlamamız gerekiyor. Kimyada ve biyolojide böyle anahtar kelimeleri anlamak, öğrenmek çok önemli. Çünkü çok fazla kelime var, çok fazla terim var, birbirine karıştırılabiliyor. Bazı kelimelerin ortak yönleri var. Mesela biyolojide sit gördüğün zaman bir nokta nokta sit, bu belli bir şeyin hücresi demek. İşte eritrosit, blastosit onun görevine bağlı olarak değişiyor. Ama böylece mesela sen bir osteosit görünce bir de osein görünce bunun hangisi kemik hücresiydi, hangisi kemik ara maddesiydi gibisinden ayrımlar yapabiliyorsun. O yüzden anahtar kelimeler oldukça önemli. Belki yine bunun üzerine de bir ara konuşuruz ya da egzonun dış, endonun iç olması gibi böyle ayrımlar. Dediğim gibi bunların üzerine daha fazla konuşulabilir ama şimdilik bu kadarını söyleyeyim.
Konumuza geri dönersek hidra su demek. O yüzden hidratasyon da suda çözünme anlamında. Solvatasyon harici başka bir madde. Herhangi bir şey olabilir. Yani su dışında herhangi bir şeyde, mesela alkolde sen alkolle tuzu karıştırıyorsan bu yine çözünmedir. Ama hidratasyon yerine solvatasyondur. Başka hiçbir farkı yok. Sadece isim farklılığı var. Bir de çözünme olayının görselliğinden biraz bahsetmemiz gerekiyor. Çok büyük bir mevzu değil, çok önemli veya zor bir şey de değil ama müfredatta geçtiği için ve ara sıra yine sorulabildiği için üstünden geçelim. Şimdi normalde iki farklı madde var diyelim ki şu şekilde kırmızı maddemiz şöyle dokuz molekülü olsun. Bir tane de yine aynı şekilde mavi maddemiz olsun. Bu iki madde birbirine karışacağı zaman aşamalar şu şekilde. Öncelikle kırmızı maddenin tanecikleri birbirinden ayrılıyor. Şu şekilde biraz araları boşluklu oluyor. Ki aralara maviler girebilsin. Sonra mavi de aynı şekilde parçalara ayrılıyor. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz. Bu şekilde bunlar da ayrıldı. Sonra ne oldu? Bunlar gidecek. Şöylesine iç içe geçecek. Karışacak aslında. Son durumda da karşılaşacağımız görsel şunun gibi bir şey oluyor. Hani aşama aşama sorarsa diye söylüyorum. Önce kırmızı madde ayrıştı. Hani birbirinden uzaklaştı buradaki moleküller. Sonra mavinin molekülleri birbirinden uzaklaştı. Sonra iç içe girdiler, böyle yapıştılar birbirlerine. Bütün olay bu kadar. Burada inceden işin sayısal kısmına geçiş yapabiliriz. Sayısal kısmı dediğimde aslında sadece derişimden ibaret. Derişim de bize bir çözeltide çözünen maddenin ne kadar yoğun olduğunu söylüyor. Elimde şöyle bir bardak varsa ve buraya kadar suyla doluysa daha seyrek bir şekilde tuz atarsam bu seyreltik bir çözelti olmuş olur. Çünkü içindeki madde olan tuz seyrek. Ama daha sıkı yaparsam, daha yoğun yaparsam, daha fazla tuz eklersem bunun içine, bu artık zamanla daha derişik bir hale almaya başlar. Ve derişim dediğim şey tek tip olan bir şey değil. Farklı türleri var. Şimdi de yine onları göreceğiz. Birincisi kütlece derişim. Burada amacım çözünen maddenin çözeltideki oranını bulmak. Çözünen bölü çözelti şeklinde yazıyorum. Hani mesela elimde ne olsun? seksen gram su olsun. yirmi gram da şeker olsun. Ben bu ikisini karıştırırsam, yani aslında gidip toplarsam bu ikisini, sonuç olarak yüz gram şekerli su olmuş olur.
Bunların karıştığı asıl ortamı sağladığı için elimdeki suya çözücü demiş oluyorum. Şekere de çözünen madde demiş oluyorum. Şu şekilde çözünen. Şekerli su da o zaman son durumdaki çözeltim olmuş oluyor. Elimde yüz gram şekerli su var. Bunun yirmi gramı şeker. O zaman bunun kütlece derişimi kaç derse bakıyorum, çözünen yirmi bölü şekerli su toplamda yüz gram yüz. Demek ki bu yüzde yirmiymiş. Bunun oranını yüzde yirmi olarak yazabilirim. Veya yine benzer bir şey yapalım. Bu sefer de doksan gram şeker ve yüz on gram su olsun. Bu ikisini topladığım zaman aynı şekilde iki yüz gram çözelti bulmuş olurum. Sonra yine ne yapıyorum? Asıl ortamı sağladığı için su çözen oluyor, çözücü oluyor. Şeker çözünen oluyor. O yüzden çözünen yani şeker bölü toplam şekerli suyu hesaplıyorum. doksan bölü iki yüz. Şimdi bunu ezber formülü olarak şöyle gösteriyorlar. Bunu buna bölün. Sonra buraya bir çarpı yüz yazın. Çarpı yüz yazalım. Sıfırlar sadeleşti. doksan bölü ikiden eşittir kırk beş. Ha, o zaman bu yüzde kırk beştir diyorlar. Ama ya bir sayısalcı olarak bence bu yüzün bu formülde olması çok büyük bir rezalet. Çünkü siz zaten doksan bölü iki yüzü gördüğünüz zaman burada çözünen bölü çözelti oranında bunu gidip sadeleştirip iki ile sadeleştirip bunun yüzde kırk beşe eşit olduğunu zaten görebilmeniz gerekiyor. Formülde herhangi bir şekilde yüze ihtiyacımız yok. O yüzden direkt bunu bu şekilde yazabilirsiniz. iki yüzde yani elimdeki iki yüz gram çözeltinin doksan gramı çözünen madde ise şekerse, e, iki yüzde doksan ise yüzde kırk beşi zaten bunun şekerdir. Kütlece derişimi yüzde kırk beştir diye bulabiliriz. İkinci derişim türü hacimce derişim. Burada da benzer şekilde yüz kırk mililitre alkolle iki yüz altmış mililitre suyu karıştırdım derse yine bu ikisinin toplamından dört yüz mililitre bir karışım olduğunu söyleyeceğim. Çoğunluk su olduğu için yine burada çözücü olarak suyu alıyorum. Çünkü asıl ortamı onun oluşturduğunu varsayıyorum. Alkolü çözünen madde olarak yazıyorum.
Çözünen toplam dört yüz mililitre çözeltim olmuş oldu. Sonra da buradaki çözünen maddeyi çözeltime bölerek hacimce yüzde kaçının alkol olduğunu bulabilirim. Bölüyorum. Çözünen yüz kırk alkol bölü tamamı toplam çözelti dört yüz. Benden yüzde kaç olduğunu isterse eğer dört yüz mililitreden yüz kırkı alkolse dört yüzde yüz kırk ise o zaman yüzde bunu kaçla sadeleştirmem gerekiyor paydayı dörde çevirebilmek için? dört ile sadeleştirmem gerekiyor. O yüzden üst tarafı da yine aynı şekilde dört ile sadeleştiriyorum. yüz kırk bölü dörtten otuz beş çıkıyor. Demek ki bu sefer de elimdeki çözelti yüzde otuz beş alkolmüş. Kütlece derişimden tek farkı orada gram cinsinden vermişti. Burada mililitre cinsinden vermiş. Üçüncü derişim türümüz P P M. Bu da ne demek? Particle per million. Hani milyon başına düşen tanecik gibi bir şey olmuş oluyor. Ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde çözünen bölü çözelti. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Her zaman çözünenin bir şeyine çözeltinin bir şeyine bölüyoruz. Ama neyine? Kütlece dediğimizde grama gram yazmıştık. Hacimce dediğimizde mililitreye mililitre ya da litreye litre olabilir. Aynı birimleri kullanarak yazıyoruz. Burada fark şu. Çözüneni miligram cinsinden yazıyoruz. Çözeltiyi de kilogram cinsinden yazıyoruz. Peki neden? Çünkü diyelim ki siz bir denizden balık avlayacaksınız ve oradaki balıklar zehirli mi değil mi, yiyebilir miyiz bunu öğrenmek istiyorsunuz. Ve o denizde eğer belli bir miktardan yüksek kurşun varsa, ağır metaller varsa bunlar sağlığa zararlıdır. O yüzden orada yaşayan balıkların da eti yenmez gibi düşünüyorsunuz. Ve oradaki denizdeki suyun içinde kurşunu ölçeceksiniz. Ama sorun şu ki o kurşun çok küçük bir miktarda bile olsa, milyonda bir bile olsa bizim için çok zararlı ve tehlikeli oluyor. O yüzden siz o kadar küçük sayılara, o kadar küçük derişimlere odaklanırken P P M kullanıyorsunuz. Çözünen miktarını miligram cinsinden yazıyorsunuz. Çözelti miktarını kilogram cinsinden yazıyorsunuz. Mesela orada denizde gittiniz bir kilogram su aldınız. O bir kilogramın içinden iki miligram kurşun çıktı. Şu şekilde. Bunun derişimi iki P P M oldu yani. Ve buna özel bir birim geliştirmemizin sebebi de dediğim gibi bir kilogram suyun içinde iki miligram kurşun olması bile sağlık açısından biraz tehdit taşıyor. O yüzden böyle durumlar için, böyle daha küçük derişimler için gidip her seferinde sıfır virgül sıfır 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 iki derişiminde kurşun var demek için ayrıca bir birim geliştirmişiz. P P M diyoruz. Burada iki P P M kurşun var. Üst tarafı miligram cinsinden, alt tarafı kilogram cinsinden yazıyoruz, bölüyoruz. Onun dışında aynı mantık çözünen ve çözelti. Bunların dördüncüsü molar derişim ya da diğer ismiyle molarite. Molariteyi ben M harfiyle gösteriyorum.
Ve bu mol sayısının çözelti hacmine bölünmesiyle bulunuyor. Yani mesela gittim, biraz tuzlu suyu karıştırdım. Son durumda elimde iki litre tuzlu su olsun. Ve altı mol tuz kullanarak bu karışımı yapmış olayım. O zaman mol sayım altı olduğu için ve sonuç olarak elde ettiğim tuzlu su iki litre olduğu için bunu altıyı ikiye bölersem şu şekilde altı bölü ikiden üç molar olarak bulmuş olurum. Bu arada A Y T kimya için en önemlisi bu. Yani diğer derişim türlerini bu konunun içinde çözelti sorularında direkt görebilirsiniz. Ama molarite dediğimiz şey bizim bütün konularda kullandığımız bir şey. Özellikle enerji, hız, denge gibi konularda çok fazla karşımıza çıkacak bir şey. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Beşinci olarak da molal değişim var. Veya molalite şu şekilde. Sadece burada R yerine L kullanmışız. Ve bunun farkı da şu. Biz gidiyoruz. Mol sayısını litreye bölmüyoruz, hacme bölmüyoruz. Kütleye, kilograma bölüyoruz. N bölü M şeklinde. Yine gidelim. altı mol mesela tuz alalım şu şekilde. Bölü. Bunu da kaç olsun? üç kilogram suda karıştıralım. Bu da yine ne yapacak? iki molal yapacak. Molarite ise şu şekilde N bölü V şeklinde ise bunu büyük M ile gösteriyoruz. Molaliteden bahsediyorsak, kütleden bahsediyorsak bunu da şu şekilde küçük M ile gösteriyoruz. Ama burada en önemli farklardan biri şu. Molalitede burada çözünen ve çözücü var. Burada çözünen ve çözelti var. Yani ne demek istiyorum? Şimdi siz gittiniz, molalite hesabı yapmaya başladınız. Bunu hesaplarken karışan madde neyse tuz şu anki durumumuzda, bunun mol sayısını alıyorsunuz ve paydaya karışmadan önceki suyun, sadece suyun kütlesini yazıyorsunuz. üç kilogram su varsa üç kilogram su. Bunu gidip tuzun kütlesiyle toplayıp o şekilde paydaya yazmıyoruz. Ama molaritede çözünenin mol sayısını aldınız. Diyelim ki burada da iki mol tuz çözüyor olun. Bölü iki litre su. Bunu da iki litre suda karıştırdınız. Şimdi bunu karıştırdığınız zaman bu iki litre su belki iki nokta sıfır bir litre olacak. Hani çok azıcık bile olsa bir miktar artabilir.
Bu artış ihtimalinden dolayı da molal derişimin aksine molar derişimde toplam çözeltinin son durumdaki hacmine göre hesapladığımız için direkt baştaki su hacmini yazmak yanlış oluyor. Bunu niye özellikle vurgulayarak söylüyorum? Sorularda size gelip sürekli öncüllerde verecek hangisi doğrudur hangisi yanlıştır. Gelip mesela derse ki iki mol tuzun iki litre suda karışmasıyla oluşan çözelti iki molardır. Düşüneceksin, diyeceksin ki iki mol tamam. iki de litre şu şekilde iki mol iki litre. Ha, o zaman tamam iki bölü ikiden bir molar. Buna doğru diyeceksin. Ama yanlış olacak. Çünkü molar derişimde çözeltinin son durumdaki o karışımdan sonraki hacmine bakıyoruz. Ama molalitede tam tersi var. Gelip sana diyecek, özellikle koligatif özelliklerde falan bunu kullanacaksın. Diyecek ki işte ben iki mol tuz kullandım. Son durumda da iki kilogram tuzlu su oldu. Bunun molal derişimi iki bölü ikiden bir molaldir diyecek. Ama şimdi baktığın zaman bu da yanlış. Çünkü bunda da ben üst tarafa evet karışan tuzun mol sayısını yazıyorum. Ama alt tarafa sadece tuzlu yazmışım bu arada, tuzlu su olacak bu. Alt tarafa toplam çözeltiyi değil sadece suyu yazıyorum. Molal derişimde alt tarafta sadece çözücü, molar derişimde çözündükten sonraki çözeltinin hacmi. Aradaki farklar bunlar. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü bunlardan bizi sürekli düşürmeye çalışıyorlar. Bu video daha fazla uzamasın. Koligatif özellikleri ve çözünürlüğü sonraki videoda halledelim. Ondan sonra bir videoda soru çözümü yaparız. Çözeltiyle herhangi bir işimiz kalmaz. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.